İşte Fenerbahçe Twitter mı? Bakayım. Fenerbahçe. Profesyonel futbolcu Mesut Özil'in kulübümüze transferi konusunda Arsenal kulübü ile anlaşmaya varılmıştır. Haydi hayırlı uğurlu olsun. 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 Hayırlı uğurlu olsun.
Alo.
Cyber Rocket mi be?
Kanka girelim de benim mouse bozuldu. Arada bir zıplamayabiliyor.
Ya gel kardeşim, ben seni taşırım amına koyayım.
Nitro falan basmayabiliyor.
Ben seni var ya kafamda bile taşırım. Rast'tan önce bir roket oynayalım ya, bir roket. Kemal toplu arkadaşlar. Rast'a gireceğim. Söz veriyorum. Rast'a gireceğim. Tanıtım videosu.
Kemal Tolpantı'da.
Dur bakayım. Dur dur, izleyeceğim. Şöyle yapalım.
Mesut, bu güzel rüyayı gerçekleştirmeye hazır mısın?
Çocukluk aşkım olan çubuklu forma
EDRP mi?
için savaşmaya hazırım başkanım.
EDRP mi diyorsunuz yani?
Özil. Gunners are firing again.
Hi, Mesut Özil. This is JJ Okocha. I just want to welcome you to Fenerbahçe family.
To Alexis, who's not giving up on it yet. Özil! That's astonishing! It's Mesut Özil who sticks it over the goalkeeper.
Fortnite.
<laughs> Fikirler çok güzel ama artık açıkla.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Peki halaydı gerçek oldu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz hocam. Diyebiliriz. Diyebiliriz. Bakalım. Bakalım nasıl olacak. Yani abi tek bir isteğim var ya. Gerçekten ben artık güzel bir Türk futbolu istiyorum ya. Ya izlemek istiyorum ya. Ben gerçekten artık böyle izlemek istiyorum ya. Böyle her takım iyi oynasın, her takım iyi olsun abi. Ben sadece güzel bir futbol izlemek istiyorum ya. Yeter abi, yerden kalktığımız yok ya. Yerden kalktığımız yok. Full düdük, full düdük, full düdük, full düdük. Yemin ediyorum duruyor abi. Sürekli oyun duruyor ya. Bir tane güzel bir futbol izleyemedim ya. Yok abi.
Baba bir de Falcao'ya bir tane adale be.